Peki bugün ne yapacağız? Eminönü İskele'de bulunan Budo seferi ile birlikte Bursa Mudanya'ya gideceğim. Buradan nereye gideceğim? Deniz otobüslerinin oradan Budo biletimi alacağım. Merkeze gideceğim. Bursa'ya gelmişken bir İskender yememek olmazdı tabii ki. Ama İskender'i gerçekten ama gerçekten inanılmaz güzel. Zaman kısıtlamamız var. Ben bu az zamanda sizlere mümkün olduğunca çok fazla yer göstermeye çalışacağım. Acun, bittim. Ben de size şunu söylüyorum. Bittim. Herkese merhaba, ben Ferhat. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar saat sabah şu an 7'yi 40 geçiyor ve ben Eminönü'ndeyim. Peki bugün ne yapacağız? Eminönü İskele'de bulunan Budo seferi ile birlikte Bursa Mudanya'ya gideceğim. Bugün sizler için kısa bir Bursa turu hazırlayacağım. Neden kısa bir Bursa turu olacak? Çünkü akşam 8 seferiyle tekrar Mudanya'dan İstanbul'a doğru hareket edeceğim. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz Bursa turumuz başlasın. Arkadaşlar Mudanya iskelesinde indim. Sirkeci'den kalkan deniz otobüsü Budo yaklaşık olarak 1 saat 50 dakikalık bir sürede Bursa'ya geldi. Terminalden çıktıktan sonra bilginiz olsun hemen bilet satış noktaları var. Toplu taşıma otobüslerini kullanarak Bursa şehir merkezine doğru gidebiliyorsunuz. Ben Mudanya İskeleye yakın olduğu için Mudanya Tarihi Evleri var. Orayı ziyaret edeceğim. Gitmem gereken noktalardan biriydi. Başladığımda ilk orayı fotoğraflayayım. Daha sonra tekrar yürümüş olduğum yolu yürüyüp merkeze doğru, otobüse binerek merkeze doğru gideceğim.
Buradan mı? Buradan nereye gideceğim? Deniz otobüslerinin oradan Budo biletimi alacağım. Merkeze gideceğim. Ulu Cami olsun, ne bileyim Saat Kulesi olsun. Türbelere gideceğim. Çok.
Sen abi nerede oturuyorsun?
Ben ta İstanbul'dan geldim.
Burası için.
Aynen 10 saatliğine geldim. Sabah 8'de bindim, 10'da indim. Tekrar akşam 8'de geri gideceğim. Hızlı bir tur olacak. O yüzden unutma. <laughs> Takip et beni.
Tamam abi, kolay gelsin.
Ferhat Kuruoğlu, unutma. Tamam, hadi kendine iyi bak.
Tamam abi.
Senin ismin ne?
Burak abi.
Burak, memnun oldum.
Ben de.
Kanalıma abone olmayı unutma. Görüşürüz. Deniz otobüsü terminallerinin hemen karşısında bir park var. Buraya geldim, biraz dinlenim. Büfeden Bursa kartımı aldım. Kartın ücreti bugün 4 Temmuz Pazartesi. Bugün itibariyle boş kartın ücreti 30 TL. Bir 30 TL de içine ben yükledim. Bilginiz olsun. Toplamda 60 TL'lik bir masrafı var. Otobüste nasıl merkeze gidebilirim diye sordum. Deniz otobüsünün indiği saatlerde zaten saatler herhalde anlık ortak çalışıyor. Çok fazla otobüs vardı ama ben Mudanya evlerine gittim. Döndüğümde meydanda çok fazla otobüs yoktu. Deniz otobüsleri iskelesini orada görüyorsunuz. Arkadaşım da bana dedi ki yolun diğer tarafına gel. Şu arada bir otobüs durağı var. Oradan daha sık bir şekilde merkeze otobüslerin gittiğini söyledi. Birazdan da ben de merkeze doğru yola çıkacağım. 1M arkamda duran otobüsle metro istasyonuna geldim. Karşımda hemen metro var. Bu metroya binip Bursa merkeze gideceğim. Metrodan çıktım ve şu anda Ulu Cami'nin bahçesindeyim. Metroda Şehreküstü adlı duraktan çıktıktan sonra ufak bir meydana geliyorsunuz. Meydandan yukarıya doğru düz yürüdüğünüzde zaten 5 dakikada Ulu Cami'de oluyorsunuz. Dilerseniz Ulu Cami turuna başlayalım.
Arkadaşlar Bursa çekimlerimiz devam ediyor. İkinci mekanımız Ulu Cami'nin çekimlerini de tamamladık. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi sabahtan beri bir şeyler yemedim. Karnım acıktı. Bursa'ya gelmişken bir İskender yememek olmazdı tabii ki. Nereye gideceğim? Hepimizin bildiği o mavi tenteli meşhur bir yer var ama önünde çok sıra varsa eğer hiç beklemeden, çünkü zaten çok sıcak, boşuna o sırayı beklemeye gerek yok. Çünkü ikinci bildiğim çok iyi bir adres var. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi mavi tenteli meşhur kebapçı çok dolu olduğu için hiç önde sıra beklemedim. Çok sıcak ve zaten buna gerek yok. Çünkü hemen arka sokağında Kebapçı Hüseyin var. Aynı, birebir aynı lezzette diyebilirim. Gerçekten çok kaliteli. Nerede derseniz eğer Kutlucan Otoparkı var meşhur büyük. Arka cephesine bakan sokakta devam ettiğinizde hemen tabelasını görüyorsunuz zaten Kebapçı Hüseyin diye. Şu an oraya geldim. Meşhur otoparkı da sizlere göstereyim. Kutlucan Otoparkı, Kutlucan Katlı Otoparkı. Arkadaşlar Kebapçı Hüseyin'e geldim. Siparişimizi verdik. İskender, bir de kola söyledim. Sağ olsunlar böyle çeşit ikram da verdiler. Bir porsiyon İskender'in fiyatı 93 lira. Bilginiz olsun. İçecekle birlikte yaklaşık 110 liralık bir ücret ödüyorsunuz. Ama İskender'i gerçekten ama gerçekten inanılmaz güzel. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Gerçekten gayet de güzel bir kebaptı. Yapan ustaların eline sağlık. Eğer Bursa'ya gelirseniz eğer gerçekten Kebapçı Hüseyin'e mutlaka uğramanızı öneririm. Zaten bilindik noktalardan biri, gideceğiniz ilk yerlerden biri orası. Eğer doluysa bu sefer benim önerimi dikkate alarak hemen alt sokağındaki otoparkın arkasındaki Kebapçı Hüseyin'e de gelirseniz ben memnun kalacağınızı düşünüyorum. Şu anda Kozahan'a doğru gidiyorum. Kozahan çekimleriyle Bursa turumuz devam ediyor. Arkadaşlar çekimlerimiz devam ediyor. Kozahan çekimlerini, 3. mekanın çekimlerini bitirdik. Şimdi Ulu Cami'nin arka tarafından doğru ana caddeyi takip ederek gelmiş olduğum bu yoldan tabelaları göreceksiniz. Buradan Tophane'ye doğru gidiyorum. 4. mekanımızda sizlere Tophane'yi göstermeye çalışacağım.
Arkadaşlar şu anda Saat Kulesi'nin bulunduğu alandayım. Atalarımız Osman Gazi, Orhan Gazi'nin de türbesini ziyaret ettim. Türbesine uğradım. Dışarıdan görüntüler gösterdim ama içeriden çekim yapmadım. Siz de gelirseniz mutlaka uğramanızı öneririm. Peki buradan sonra ne yapacağım? Irgandı Köprüsü var. Haritaya baktım, 1,5-2 kilometrelik bir alanda. Eğer vaktim olursa oraya da uğramaya çalışacağım. Oradan da sizlere görüntüler göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar Bursa turumuz devam ediyor. Biraz yoruldum, dinleneyim diye böyle bir yere oturdum. Hem de biraz sohbet edeyim, durum değerlendirmesi yapayım. Size turumun özetini geçmek istedim. Şu ana kadar neler yaptık? Sırasıyla Mudanya'nın eski evlerini gezdik. Hemen merkeze doğru geldik. Ulu Camii'yi gezdik. Ulu Camii'yi gezdikten sonra yemek yedik, bir şeyler yedik. Orayı da sizlere göstermeye çalıştım. Ondan sonra Kozahan'a geçtik. Kozahan'dan sonra yürüyerek Tophane tarafına doğru gittim. Saat Kulesi ve aynı yerde bulunan atalarımızın mezarlarını, Osman Gazi, Orhan Gazi türbelerini ziyaret ettim. Hemen türbenin çıkışında bulunan duraktan minibüse binerek tekrar merkeze doğru geldim. Merkeze geldiğimde durağın ismini unuttum ama sorsanız büyük ihtimal size söylerler. Bir sonraki durağım videoda izlediğiniz Irgandı Köprüsü oldu. Irgandı Köprüsü'nü bir kemer şeklinde köprü düşünün. Sağında ve solunda alışveriş yapabileceğiniz böyle hediyelik eşyalar satan dükkanlar var. Google'a bir search dediğinizde zaten tarihini, işte nasıl bir yapısı olduğunu size anlatır. Benim söylediğim gibi çok fazla durup o yerle ilgili bilgi verme şansım yok. O yere giriyorum. Size kısa görüntülerini gösterip üzerine çekmiş olduğum fotoğrafları paylaşıyorum. Peki buradan sonra ne yapacağız? Yeşiltürbe, Yeşil Cami var. Buraya çok yakın. Oraya doğru da gideceğim. Saat 4.30'a geliyor. İnanın yoğun bir tempoyla hareket ediyorum. Sadece yemek yemek için durdum. Yani Su ihtiyacım vesaire aralarda durarak bakkaldan bir şey alıyorum. Suyumu içiyorum, devam ediyorum. İnanın bir yerde ne oturup çay kahve hiçbir şey yapamadım. Ama hiç problem değil, olsun. Zaman kısıtlamamız var. Ben bu az zamanda sizlere mümkün olduğunca çok fazla yer göstermeye çalışacağım. Amacım da gayem de bu. Ama benim de nacizane sizlerden bir ricam var dostlarım. Hemen alt kısımda bulunan abonelik butonundan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu bana bir motivasyon olacaktır. Böylelikle benzer videolar aslında daha fazla gelecektir. Yeşil Cami, Yeşil Türbe'ye doğru giderken sizlere de bilgi vereyim arkadaşlar. Bursa turunun maliyeti bana ne oldu? Söylemiş olduğum gibi gidiş dönüş Budo deniz otobüs seferini 140 TL'ye aldım. Hemen indiğim noktadan 30 liraya boş bir Bursa kart aldım ve 30 liralık da yükleme yaptım. Şu an için yetti, beni de geri götürecek gibi. Toplam 140 artı 60, 200 liralık bir maliyeti oldu. Yaklaşık 115 liraya falan da bir yemek yedim. Bilginiz olsun. Dediğim gibi yoğun tempodan oturup bir şeyler, çay kahve içemedim ama en önemli, en temel iki şey gidiş dönüş biletiniz ve öğlen yemeğiniz şu anda 320 lira civarında. Tabii ki bir yerde, örnek veriyorum, Kozahan'da bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Bu da 50 lira falan da arttıracaktır bütçeyi. Yaklaşık olarak 350-360 lira gibi bir fiyatla günübirlik Bursa turu maliyeti şu anda çıkıyor gibi. Tabii ki bu size bağlı. Görmüş olduğunuz yerlerden küçük hediyelik eşya alırsınız vesaire bilmem ama ben rakamları yani harcamış olduğum rakamları size net olarak söylüyorum. Çünkü ben de izlediğim gezginlerden, YouTuber'lardan, onlardan fiyat bilgisi alarak hareket ediyorum. Orası bana bir referans, bir kılavuz oluşturuyor açıkçası. Ben de ya bu gezimde ne kadar para harcarım dediğimde karşılığını rahat bir şekilde alabiliyorum. Sizin de bunu yapmanızı istiyorum açıkçası. Bugün videonun ta başında söylediğim gibi 4 Temmuz 2022 Pazartesi günü şu anki fiyatları ben paylaştım size. Gelirken kabataslak siz de bir fiyat kendinize çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar bu yoğun tempoya dayanamıyorum. Bir şeyler yiyip içmek için tekrar bir şoka girdim. Böyle ufak tatlı aperatif bir şeyler alayım. Ondan sonra hemen Irgandı Köprüsü'nün çıkışından doğru Yeşil Cami, Yeşil Türbe'ye doğru devam edeceğim. Size bütçe hesaplaması yaptım. Hemen oraya 13 lira daha ekliyorsunuz. Vallahi yoruldum, şekerim düştü. Şoka girdim, bir şeyler alayım dedim. O yüzden size söylemiş olduğum rakamlara bir 13 lira daha ekliyorsunuz, bilginiz olsun.
Gezmek kışın soğuk derim. Size bir sürü şikayet ederim. Çıkılmıyor, hava yağmurlu vesaire. Sıcakta da bambaşka ayrı bir zorluğu var ama problem değil. Gezmek her türlü güzeldir. Umarım ben de sizlere ne bileyim bir şekilde ilham kaynağı mı dersiniz, aklınıza getirmek mi dersiniz, hatırlatmak mı dersiniz, ne dersiniz deyin. Umarım ben de size bu şekilde bunu sağlarım ve siz de gezmiş olduğum, sizlere göstermiş olduğum yoldan bir şekilde gidersiniz. Bunu yaptığınızda izlemiş olduğunuz videonun altına hemen basit bir şekilde yorum yazın. Ben de çabamın boşa gitmediğini göreyim. En azından bu şekilde manevi bir şekilde mutlu olayım. Arkadaşlar son durağımız olan Yeşiltürbe ve Yeşil Camii'yi de gezdim. Sizlere göstermeye çalıştım. Zaten ikisi de çok yakın yapılar, birbirlerine karşılıklı duruyorlar. Orayı da bitirdim. Artık ufak ufak dönüş yolculuğuna geçiyorum. Arkadaşlar saat akşam 6-6.30 arasında vakit olduğu için bir Kozahan'a uğrayayım dedim. Biraz dinleneyim ve bir Türk kahvesi içeyim. Daha sonra Mudanya tarafına doğru devam edeceğim. Türk kahvesi herhalde fişte yazar. 25 liralık bir ücreti var. Çay da 6-7 lira arasında, bilginiz olsun. Ama gerçekten burada oturun, eğer vaktiniz varsa bir çay, bir kahve için ortam, ambiyans muazzam. Survivor'ın bir bölümünde Mustafa Topaloğlu eski bölümlerde Acun'a diyor ki Acun bittim. Ben de size şunu söylüyorum, bittim. <laughs> Gerçekten bittim ama keyifli bir yorgunluk, güzel bir yorgunluk. Peki bugün neler yaptık arkadaşlar? Bugün sabah 8'de Eminönü'nden kalkan deniz otobüsüyle Bursa Mudanya'ya geldim. İlk olarak hemen arkamda sahil boyunca görmüş olduğunuz yolu bitirip tarihi Bursa Mudanya evlerini ziyaret ettim. Daha sonra buraya gelerek merkeze doğru gittim.
Otobüs ve daha sonra metro ile birlikte Bursa merkeze gittim. İlk olarak Ulu Cami'ye gittim. Ulu Cami'yi bitirdikten sonra çok güzel bir yemek yedim. Yemek yediğim yeri de fikir sahibi olabilmeniz için size gösterdim. O turistik bilinen mavi tenteli yer eğer doluysa, önünde sıra varsa gitmiş olduğum yere mutlaka gitmenizi öneririm. Ya Fero sana teşekkür ediyorum diye de hemen alt kısma not bırakmanızı öneririm. Yemek yedikten sonra geri döndük. Kozahan'a gittim. Kozahan'dan sonra Tophane'ye çıktım. Saat Kulesi'ne gittim. Aynı bölgede bulunan atalarımızın türbelerini, Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerini ziyaret ettim. Daha sonra otobüse binerek merkeze doğru gittim. Irgandı Köprüsü'ne gittim. Aynı bölgede bulunan Yeşil Cami ve Yeşil Türbe'yi sizler için ziyaret ettim. Bu turun bana maliyeti toplamda 360 TL. Bütün yol paraları, şehir içi ulaşım, yemek ve arada içmiş olduğum kahve, su vesaire her şey dahil 360 TL'lik bir maliyeti oldu. Siz aradan çıkarmak istediğiniz şeyleri çıkarabilir ya da eklemek istediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz ama hiç değilse güncel tarihli bir aklınızda bütçe oluşsun diye, fikir sahibi olun diye bu rakamları, gittiğim yerleri sizlerle paylaştım. Umarım keyifli ve güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz eğer hemen alt kısımda bulunan beğen butonuna basmayı ve aynı noktadan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Gelecek ve benzer videolarda görüşmek üzere. Herkese saygı ve sevgi.